Can, anneni özlemedin mi? Bir şey söylemedin. Bak Can, bana sorarsan annene haksızlık ediyoruz. Sana anlatmak için henüz erken. Aslında bütün kabahat bendeydi. Onu evden kaçıran benim yanlışlarım oldu. Severdim anneni. Hala da seviyorum çünkü seni o verdi bana. Yalnız seni değil, çok şey verdi. Kıymetini bilemedim. Şimdi hiç değilse bundan sonra kaçalım yanlış yapmaktan, ha? Annen doğru olanı yaptı.
Gel Nuran.
Öğleden sonra biraz geç dönebilir miyim?
Elbette. Önemli bir şey mi?
Bugün Metin'le tanışma yıl dönümümüz. Kuaförden sonra ona hediye almak istiyorum.
Kutlarım. Hiç gelme öğleden sonra. Yarım günlük izin de benim.
Sibel, burada ne işin var?
Baba çok kötü.
Ne oldu? Yoksa Sezil'e...
Hayır.
Söylesene kızım, ne var?
Annem.
Ne olmuş annene? Evet.
Lale. 2 tüp uyku ilacıyla intihara kalkışmış.
Sonra?
Sibel komşularla hastaneye kaldırmış.
Hemen gitsen iyi olur.
Duruma bakar dönmeye çalışırım.
Hoş geldiniz, nasıl durum?
İyi. Midesini yıkamışlar, serum bağladılar, dinleniyor.
Canım nasılsın? Ne güzel, ne şirin. Gel beraber kahvaltı edelim. Acıkmışsındır. Beni istemiyor. Sen bir şeyler yedirmeye çalış.
Zorlama kendini. İyi değilsin. Olay tatsız ama sakın kendini suçlama.
Bilmiyorum, düşünemiyorum bile.
Her şeyi zamana bırak.
Zaman hep aleyhime çalıştı.
Ne kötülükler devamlıdır ne de iyilikler. Sıra iyi günlere de gelecek. Hadi bakalım, şimdi git dinlen biraz.
Teşekkür ederim.
Kusura bakma, başım döndü, kalkamadım.
Nen var?
Nem olabilir?
İyi değilsin.
Nasıl iyi olabilirim? Ayrılmamız gerek Metin. Buna karar verdim.
Saçmalama Nuran. Olay sinirlerini gerdi. Haklısın ama bu kadar büyütmen yersiz.
Büyütmek mi? Kendi sebep olduğum bir ölüm olayını nasıl küçümserim?
Ölüm değil. Basit bir intihar numarası. Rahatımızı kaçırmak için düzenlenmiş bir oyun. Düşmemeliyiz bu tuzağa.
Gücüm kalmadı.
Hani başka kadınlardan daha cesurdun?
O başka. Beni korkutmaya çalıştıkları şeylere baş kaldırdım. Yalnızlık, yaşam zorlukları, dul bir kadını bekleyen sıkıntılar.
Bu olay da bunlardan biri işte.
Hayır, bunda bir başkasının hayatı söz konusu.
Lale'nin intiharı numara.
Tartışmayalım Metin. Bir insan rol olarak bile ölümü seçiyorsa tehlikeli bir oyun bence. Ne olur anla beni. İnan bu ayrılık benim için daha zor. Lütfen hak ver, bu işkence bitsin.
Beraberliğimizi işkence olarak görüyorsan... Peki.